Hiçbir şeyden gelmeyen sessizliği biliyor musun? Bir gün mesajlaşıyorsunuz, gülüyorsunuz, sürekli konuşuyorsunuz ve birden her şey duruyor. Hiçbiri artık bir şey göndermiyor. Garip değil mi? Boşluk hissi veriyor, sanki bir şey havada kaybolmuş gibi. Ve işte tam o noktada kafa karışıklığı başlıyor. Acaba bitti mi? İlgi kaybetti mi? Yoksa sen mi bir hata yaptın? Ama sana şöyle desem, bu sessizlik her zaman son değil mi? Bazen sadece bir mola, evrenin her şeyi doğru yere koymak için yarattığı alan. Çünkü her mesafe reddetme anlamına gelmez. Bazen sadece zaman nefes almanı, içe bakmanı ve onun varlığı olmasa bile kim olduğunu hatırlamanı ister. O yüzden benimle kal, çünkü bağlantı soğuduğunda gerçekten neler olduğunu konuşacağız. Ve söz veriyorum, bu videonun sonunda sessizliği başka gözlerle göreceksin. Ah, eğer bu konuşma şimdiden seni farklı düşünmeye itiyorsa beğen düğmesine bas ve abone ol. Böylece sevgiye dair bu yolculukta benimle kalabilir ama hafifliği kaybetmezsin. Bağlantı mola verdiğinde bizim görebildiklerimizin altında çok şey olur. Sadece mesaj, arama ya da varlık eksikliği değildir. Sanki evren bir adım geri atıp aranızdaki enerjiyi yeniden düzenliyormuş gibi. Bazen mesafe, birinizin kendini yeniden bulması, hislerini anlaması ya da sadece baskı olmadan nefes alması gerektiği için gelir. Bu normaldir. Sessizliği ilgisizlik işareti olarak görme eğilimindeyiz ama her zaman öyle değildir. Çoğu zaman sadece kalbin olan biteni anlamak için zamana ihtiyacı vardır. Bağlantılarda doğal bir döngü vardır. Yoğunluk ve alışveriş dönemi, ardından mola dönemi. Ve bu mola sessiz bir test olabilir. Bağlantının gerçek olup olmadığını, yoksa sadece her gün konuşma rutiniyle sınırlı olup olmadığını görmek için bir alan. İki kişi gerçekten birbirini seviyorsa, zaman ve sessizlik duyguyu silmez. Onlar fazlalığı temizler, gürültüyü alır. Sanki evren şöyle der, sakin ol, bunu sizin için ayarlayayım. Ve bu aralıkta hissettiğin, düşündüğün ve yaydığın her şey önemlidir. Çünkü iki kişi arasındaki enerji, iletişim olmasa bile var olmaya devam eder. Eğer eksiklik, korku ve şüphe yayıyorsan, karşı taraf bunu bir şekilde hisseder. Ama barış, güven ve öz sevgi yaymayı öğrenirsen, bu enerji kelimelere gerek kalmadan da ulaşır. Sessizlik, titreşiminin aynasıdır. İçinde eksik olanı, hala iyileşmesi gerekeni gösterir. Bu yüzden çoğu zaman iletişim durduğunda, evrenin istediği senin kendine dönmen, ona değil. Sorun şu ki, sessizlik başladığında panik ele geçirmeye çalışır ve işte burada birçok kişi kaybolur. Telefonu sürekli açmaya başlarsın bir bildirim bekleyerek. Sadece nasıl olduğunu görmek için mesaj atmayı düşünürsün. Zihin binlerce teori üretir ve kalp panik olur. Ama fark etmediğin şey, korkuyla hareket ettiğinde yaydığın enerjinin kıtlık enerjisi olduğudur. Sanki evrene şöyle diyorsun, onsuz yeterli olduğuma inanmıyorum.
Ve bu titreşim diğerinin daha da uzaklaşmasına neden olur. Çünkü kimse panik, ağır enerjiye çekilmez. Gerçekten yakınlaştıran şey hafifliktir. Rahatladığında, güvendiğinde ve akışa bıraktığında evren senin lehine çalışmaya başlar. Bu yüzden peşinden koşmak yerine dur, nefes al, kendinle ilgilen, seni yükseltecek bir şey yap. Onun yokluğu ceza değil, değerini hatırlaman için bir fırsattır. Bilinçli bağ kurmaktan vazgeçmek, sevmemek değildir, kaybolmadan sevmektir. Artık hiçbir şeyi zorla tutmana gerek olmadığını anladığında, gerçek olan uzaklık olsa bile kalır. Bağlanmamak soğukluk değil, bilgeliğin kendisidir. Hayatın akışına güvenmeyi, senin olanın geri yolunu bulacağını ve olmayanın doğal olarak kaybolacağını bilmektir. Bağlandığında kontrol etmeye, cevap istemeye ve süreçleri hızlandırmaya çalıştığında enerji tıkanır, her şey ağırlaşır. Ama bıraktığında evren nefes alır ve senin lehine çalışmaya başlar. Bağlanmamak vazgeçmek değildir, doğru zamanın var olduğuna inanmaktır. İçine bakıp kontrol ihtiyacının kaybetme korkusundan kaynaklandığını fark etmektir ve bu korku istediğin şeyden en çok uzaklaştırandır. Güvenmeyi öğrendiğinde aşk kaygı olmaktan çıkar ve varlık haline gelir. Garantisi olmasa bile huzur hissedersin. Çünkü gerçek olan asla acı talep etmez. Bilinçli bağ kurmamak bir öz sevgi eylemidir. Kendine şöyle söylemenin en güzel yoludur. Kendime güveniyorum, zamana güveniyorum ve evrenin bana getireceğine güveniyorum. Her erkeği sana takıntılı yapmak ister misin? Öyle güçlü bir e-kitap var ki birçok kişi paylaşmayı tercih etmiyor. İçinde erkek zihnini etkileyen ve hızlı sonuç veren çekim teknikleri var. Fark ettiğinde zaten sana bağımlı olmuş olacak. Ama dikkat, bu herkes için değil. Link yorumlarda. Sözlerin çok ötesine geçen bir bağ vardır. Mesajlar olmasa bile enerji konuşmaya devam eder. Birinin seni düşündüğünü, titreşimin değiştiğini, havada bir şeylerin farklılaştığını hissedersin. Bunun nedeni her şeyin enerji olmasıdır ve senin hissettiklerin yaydığın şeydir. Önemli olan ne söylediğin değil, neyi titreştirdiğindir. Eğer huzurlu, kendine güvenen ve açık bir haldeysen, bu enerji hafifçe ulaşır ve karşılığında aynı enerjiyi çeker. Ama eğer ihtiyacı olan, endişeli veya kaybetme korkusu taşıyan biriysen, bu da sessizlikte hissedilir. Görünmez çekim gerçektir ama zorlanamaz. O sen kendi değerinle uyumlu olduğunda, görünmek için hiçbir şey kanıtlamana gerek kalmadığında olur. İşte bu durumda karşı taraf özlemini hisseder, varlığını arar, nedenini anlamasa bile. Sır, frekansına dikkat etmektir. Çünkü evren titreştirdiğine yanıt verir. Enerji bir mesajdan daha fazlasını söyler ve bu yüzden bazen söylemediğin şey herhangi bir kelimeden çok daha güçlüdür. Titreşimini değiştirdiğinde etrafındaki her şey değişir. Peşinden koşmana gerek yok. En iyi enerjinde olman yeterlidir.
Gerisi uyum sağlar. Sessizlik olduğunda binlerce şey hayal edersin. Seni unuttuğunu, ilgisini kaybettiğini, yoluna devam ettiğini düşünürsün. Ama gerçek şu ki, çoğu zaman o da kafası karışık olabilir, ne hissettiğini ve ne istediğini anlamaya çalışıyor olabilir. Erkeklerin duyguları işleme biçimi farklıdır. Sen cevapları konuşarak ararken o uzaklaşarak arar. Onun sessizliği mutlaka ilgisizlik değildir. Bu kendi zihnini düzenlemek için bir zamandır. Bağlantının gerçek olup olmadığını veya sadece yoğunluğun etkisi olup olmadığını anlamaya çalışıyor olabilir. Ve senin panik yaptığını, baskı kurduğunu veya talepkar olduğunu hissettiğinde daha da geri çekilir. Çünkü yaklaşmak için hafifliği hissetmesi gerekir. Bu anda en çok fark ettiği şey söylediklerin değil, yaydığın enerjidir. Eğer güvensizlik yayıyorsan ağırlığı hisseder. Eğer güven yayıyorsan huzuru hisseder ve işte bu huzur onu sana geri çeker. Birçok erkek seni düşünür ama nasıl yaklaşacağını bilmez. Sessizliği test ederler, bağlantının dayanıp dayanmadığını, orada duygusal olgunluk olup olmadığını görmek için. Onun derinlerde istediği şey, geri dönüp aynı kadını ama daha güvenli ve kendine güvenen olarak bulabileceğini hissetmektir. Bu yüzden her şeyi anlamaya çalışma. Sadece güven. Onun sessizliği tamamen yokluk değildir. Bu, uzaktan senin enerjini hissetmeyi öğrenmek için bir alandır. Hayatımızın büyük bir kısmını dışarıdakileri değiştirmeye çalışarak geçiririz ama gerçek dönüşüm içten başlar. Hikayeni yeniden yazmak, geçmişi silmek değil, ona farklı bir versiyon anlatmayı seçmektir. Acıyı görmek ve bunun seni kırmak için değil, uyandırmak için geldiğini anlamaktır. Deneyimlerini görme biçimini değiştirdiğinde yaydığın enerji de değişir. Artık yaralı titreşim yaymaz, şifa yayarsın. Başına gelen her şey senin genişleme sürecinin bir parçasıdır. Acılar, molalar, sessizlikler hepsi seni özüne yeniden bağlanmaya itti. İçinde hikayeyi yeniden yazmak, kurban rolünü bırakıp yaratıcı rolünü üstlenmektir. Bu oldu ama beni tanımlamıyor demektir. Anıları bilgelik, suçu ise öğrenime dönüştürmektir. Geçmişle barıştığında şimdi açılır. Çünkü evren ne istediğini söylediğine değil, kendini nasıl gördüğüne yanıt verir. Eğer hala kırgınlık titreştiriyorsan aynısını çekersin. Ama kabul ve öz sevgi titreşimi yaymaya başladığında her şey değişir. Hayatına giren insanlar senin içinde yazdığın yeni bölümü yansıtmaya başlar. Ve en güzeli hikayeni yeniden yazdığında aşkın da renginin değişmesidir. Kaybetme korkusu değil, gerçek olanın kaybolmadığına dair bir güven olur. Hikayen kendini affettiğinde, kendine şefkat gösterdiğinde Ve yeniden başlama gücünün her zaman sende olduğunu anladığında farklı akmaya başlar. Her şey duruyor gibi görünse de öyle olmayabilir. Bazen evren sadece zamanı ayarlıyordur. Sen hiçbir şey olmuyor sanırken parçalar görünmezde hareket eder. Sanki kader yolları hizalamalı, yaraları iyileştirmeli ve kalpleri hazırlamalıdır. Evrenin zamanı bizim zamanımızdan farklıdır. Aceleye göre değil, hassasiyete göre hareket eder. Ve gerçek olan asla doğru zamandan önce gelmez. Bir şey geç kaldığında bu ceza değil, korumadır. Evren sana olanı reddetmez, alman için hazırlar. Bu yüzden şüphe etmek yerine aralığa güven. Sen kendine baktıkça, büyüdükçe ve güçlendikçe diğerinin enerjisi de değişir. Bazen bu mola aşkın olgunlaşması içindir. Böylece olduğunda bilinçli olur. Evrenin zamanı hata yapmaz. Her şey hazır olana kadar bekler, sen de dahil. Sessizlikten sonra iletişimi yeniden açmak bir sanattır. İlgi göstermeyle hafifliği korumak arasındaki dengeyi bulmaktır. En yaygın hata, kaybetme korkusuyla yeniden bağlantıyı zorlamaktır ve bunu diğer taraf uzaktan hisseder. İhtiyaç enerjisi baskı yaratır, güven enerjisi ise yakınlaştırır. Bu yüzden herhangi bir mesaj atmadan önce kendine sor, bunu huzur için mi yapıyorum yoksa endişe için mi? Huzur içinse doğal akacak. Birisiyle yeniden bağlandığında en önemli şey kelimelerin arkasındaki titreşimdir. Büyük konuşmalar yapmana veya sessizliği açıklamana gerek yok. Sadece otantik ve nazik ol. Basit bir "seni hatırladım, umarım iyisindir" mesajı açıklamalarla dolu uzun bir metinden çok daha etkili olabilir. Sır, kendini onaylanmak için cevap bekleyen kişi gibi göstermek değildir. Hayatının devam ettiğini, eksiklik içinde olmadığını göster. Karşı taraf hafifliği fark eder ve bu, konuşmanın akıcı şekilde geri gelmesine alan açar. Sessizlikle barışıksa geri dönüş doğal olarak gerçekleşir. Bu yüzden onunla konuşmadan önce kendinle konuş. Enerjini ayarla, değerini hatırla ve niyetine bağlan. Hiçbir şeyi kanıtlamak değil, sadece varlığını paylaşmak. Çünkü enerjin uyumlu olduğunda en basit merhaba bile güç taşır. Ve eğer hiç geri dönmezse sorun değil. Çünkü hayat sana olanı almaz, sana kendini geri verir. Bazen onun yokluğu ceza değil, gizli bir özgürlüktür. Evren sana aradığın aşkın aslında sende bulunmayı beklediğini söylüyordur. Birisi geri dönmezse döngü gerekli amacını tamamlamıştır. Bu seni teslim olmayı, sınırlarını veya kendi değerini göstermeyi öğretmek için olabilir. Acı verdi mi? Evet. Ama bu acı seni büyüttü, kendine daha dürüst bakmanı sağladı. Ve bundan sonra hiçbir şey boşuna değildir. Sana ait olan kaybolmaz, dönüşür, olgunlaşır ve farklı bir şekilde ortaya çıkar. O yüzden geri dönmese bile yine de teşekkür et. Çünkü onda uyandırdığı aşk bitmez, sadece adres değiştirir. Ve derinlerde bu aşk seni daha bütün, daha bilinçli ve hak ettiğini yaşamaya hazır bir şekilde ileriye taşır. Hiçbir şey kaybetmedin, Kendinle yeniden buluştun. Acının, sessizliğin ve karmaşanın ortasında kendine döndün. Kimse seni seçmese bile bütün olduğunu keşfettin. Aradığın aşkın hep içinde olduğunu ve hatırlanmayı beklediğini fark ettin. Her duraklama, her uzaklaşma, her sessizlik hepsi seni eve, kendine götüren yoldu. Gerçek aşk seni bağlayan değil, özgürleştiren olandır. Ve şimdi kendinle yeniden buluştuğunda yaşanan hiçbir şeyin boşa gitmediğini anlıyorsun. Her şey güç, farkındalık ve ışığa dönüştü. Döngü yoklukla bitmez, büyümeyle biter. Ve en güzeli kendinle yeniden buluştuğunda evrenin her zaman sana vermek istediği türden bir aşka dönüştüğünü fark etmendir.